Sevgili dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözer, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Videolarımızı beğenin, abone olun falan filan. Evet, şimdi kardeşimizle ne yapıyoruz? Efendime söyleyeyim. Şuradan şöyle şurayı da kapatabilirdik ama şunu alayım. Heh. Allah Allah. Evet, kuvvet ve hareket mevzusunda kuvvet, Newton hareket kanunları, bunlarla biraz çalışmalar yapacağız. Kuvveti neyle gösteriyoruz kardeşim? F'le.
Evet.
Genel olarak F eşittir ama herkesin dilinde değil mi? Bilir.
Evet.
E, kuvvet eşittir kütle çarpı nedir? İvmedir.
İvme.
Heh. Buradaki M kütle, A ivme, F de kuvvet.
İvme.
Şimdi kütle nasıl bir büyüklüktü? Skaler.
Skaler.
İvme vektörel, üzerine vektör işareti var.
Evet.
Bir vektörü bir skalerle çarparsak sonuç yine bir vektör olur. Demek ki kuvvet de vektörel bir büyüklük. Peki bu kuvvet ne yapar? Bir cismin şeklini değiştirebilir değil mi? Kağıdı tutup büzüştürebiliriz ya da topa vurduğumuzda topun hareket durumunu değiştirebiliriz. İşte cisimlerin şeklinde ve hareketinde değişiklik oluşturan veya oluşturmaya çalışan etkiye kuvvet denir.
Kuvvetlenir.
Vektörel bir büyüklük olup F ile gösterilir. S I birim sisteminde Newton. Kısaca ne ile gösteriyoruz? Ne ile ölçülüyormuş? Dinamometre ile.
Metre.
Evet. Kütle ne ile ölçülüyordu? Eşit kollu terazi. Evet. Bunları da farkını bilelim. Önemli.
Evet.
Mesela kütle skaler bir büyüklük.
Evet.
Kuvvet ve ağırlık vektörel bir büyüklük.
Vektörel.
Dinamometreler yayların esneklik özelliklerinden faydalanarak yapılır. Yapılıyor. Şöyle bir işte kabaca çizdik. Bunun içerisinde ne var? Bir yay var. Bunun üzerine bir ağırlık aldığımızda bu ne yapacak? Yay uzayacak. İşte diyelim şuradan şurası sıfır noktası olsun. Şurada bir gösterge var. Bu gösterge aşağı doğru gelmeye başlıyor değil mi? İşte bir kilo, iki kilo, üç kilo.
Hı hı.
Aslında buradaki ağırlığı ölçer. Buradaki on Newton'u bir kilograma denk gelecek şekilde ayarlamışız. Evet, şimdi kuvvetler temas gelip gerektirip gerektirmediğine göre ikiye ayrılır. Mesela ben bu kalemi tutuyorum.
Evet.
Ne, nasıl tutuyorum? Sürtünme kuvvetinin etkisiyle değil mi? Şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Ama ben bunu bıraktığımda yere doğru geliyor. Yer çekimi onu çekiyor. Temas gerektirmiyor. Yani yere değmeden, temas etmeden yer çekimi bunu ne yaptı? Veya bir mıknatısı bir çiviye yaklaştırdığımızda temas etmeden çekebiliyor değil mi?
Evet.
Heh, işte böyle temas gerektirmeyen kuvvetler, temas gerektiren kuvvetler diye ayırıyoruz. İşte hava direnci, havayla zaten temas halinde olursak bir direnç olur. Sıvıların ya da gazların kaldırma kuvveti, buhar kuvveti, itme kuvveti, sürtünme kuvveti değil mi? Rüzgarın örneği.
Bir ağacı sallamaz, temas gerektiren bir kuvvet. Evet. Bak burada şu kuvvetler aynı zamanda dört tane temel kuvvetti değil mi? Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, kütle çekim, elektromanyetik kuvvet. Bu kuvvetler temas gerektirmeyen kuvvetler olup aynı zamanda etki tepki kuvvet çiftidir. Yani mesela iki elektrik yükü birbirine itme kuvveti uygulayabilir, çekme kuvveti de uygulayabilir. Her zaman bunların birbirine uyguladığı kuvvetler eşit büyüklükte ve zıt yönde olacaktır. Veya iki gezegen birbirine çekme kuvveti uyguluyor değil mi? Her zaman birbirlerine bunlar da yine eşit büyüklükte ve zıt yönde kuvvet uygulayacaklardır. Buradaki eksi işareti ne belirtiyor kardeşim? Zıt yön belirtiyor değil mi? Zıt yön. Evet, buradaki de bak. Bunlar ne yapıyor? Örneğin birbirini itti. Biri sağa, biri sola. Evet, bu kuvvet de F bir olsun, bu da F iki olsun. Evet, biri sağa, biri sola. Her zaman bu şekilde olacaktır. Evet. Temas gerektirmeyen kuvvetler, yani buradaki dört tane temel kuvvet doğadaki var olan diğer bütün kuvvetlerin de kaynaklarıdır. Evet. İşte doğadaki temel kuvvetler. Bunlar Big Bang'de, yani evrenin ilk varoluşunda bir arada iken ne yapıyor kardeşim? Birbirinden ayrılıyor. Önce kim ayrılıyor? Kütle çekim ayrılıyor. Sonra elektromanyetik kuvvet ayrılıyor. Sonra zayıf nükleer kuvvet ve en son zayıf nükleer kuvvetle güçlü nükleer kuvvet birbirinden ayrılıyor. Tabi bu biraz ayrıntı ama burada dört tane temel kuvvetimizin olduğunu bilelim. Kardeşim en güçlüsü kim? Tabii ki güçlü nükleer kuvvet. Bunu aynı zamanda yeğin kuvvet de deniyor. Bakın, yeğin kuvvet. Ondan sonra ikinci numarada elektromanyetik kuvvet var. Üçüncü numarada zayıf nükleer kuvvet var. Ve en zayıfımız kütle çekim kuvvetidir. Evet, bu dört temel kuvvetten kardeşim en zayıfımız neydi? Kütle çekim kuvveti ve Newton amcamız bununla ilgili matematiği bulmuştur. Ama bunlar birbirini niye çekiyor? Nasıl çekiyor? Onu Newton amcamız da bilmiyor. Diyor onu da diyor siz düşünün. Efendime söyleyeyim. Tabi olayın efendime söyleyeyim içeriğini, mekaniğini ise Einstein mekanizmasını diyelim. Kütle çekimin genel relativiteyle belirliyor. Neyse biz orayı geçtik. Diyoruz ki kardeşim iki kütle her zaman birbirine eşit büyüklükte ve zıt yönde kuvvet uygular. Bu demek. İki kütlenin birbirine uyguladığı kuvvet G evrensel çekim sabiti kütlelerinin çarpımı ile doğru, aradaki uzaklığın karesi ile ters orantılıdır. Mesela şöyle bir soru soralım. İki gezegen arasındaki uzaklık iki katına çıkarsa kuvvet ne olur?
E o da yarıya düşer. İki katına çıkar.
Hayır bak. Hayır canım bak bu kere bu payda arttıkça azalır.
Evet.
ikinin karesi şeklinde düşün. ikinin karesi ne oldu? dört. Payda dört katına çıktığı için
E bu da yer dört, bir bölü dört.
heh, dörtte birine iner. bir bölü dört dediğimiz o. Evet, dörtte birine iner. Güzel. Evet anam babam, bu kütle çekim kuvvetinin menzili sonsuz. Yani evren boyutunda diyebilirsin. Aslında ben sonsuz demiyorum ama bu kitaplarda da sonsuz diyor. Çünkü sonsuz olan bir şey yok. Fakat bizim e, uzaklık kavramlarımıza göre, yani bizim yaşadığımız uzaklıklara göre sonsuz sayılabilir. Ha burada o zaman şunu bir belirtelim. Sevgili kardeşim, orayı unuttuk. Bak, kütle çekiminin menzili sonsuz. Elektromanyetik kuvvetin menzili sonsuz. Buna da sonsuz yazıyorum. Arkadaşlar, zayıf nükleer kuvvet ve güçlü nükleer kuvvet ise kısa menzillidir. Kısa menzil. Nedir bunun menzili? Atom boyutudur. Çekirdek. Bunun boyutu nedir? Efendime söyleyeyim. Çekirdekteki nükleon. Bunun boyutu on üzeri eksi on beş çekirdek boyutu. Bunun boyutu on üzeri eksi on sekiz. En kısası zayıf nükleer kuvvettir. En kısa. Çünkü bir nötronun protona dönüşmesinde, beta ışımasında bu ortaya çıkıyor. Bu ise çekirdek parçalanması.
Neyin en kısası bu?
Kısanın en kısası. Mesela bu işte zayıf nükleer kuvvet ile güçlü nükleer kuvvete biz kısa menzilli diyoruz. Kısa menzilli. Ama bu daha kısa. Bak on üzeri eksi on beş, on üzeri eksi on sekiz.
Tamam, evet, anladım.
Ha, yani çok önemlidir. Aslında ben biraz burada ayrıntı söyledim. Sadece şunu bilsen yeter. Kütle çekimi ve elektromanyetik kuvvet menzili sonsuzdur.
Hı hı.
Zayıf kuvvet ve güçlü nükleer kuvvetin menzili kısadır.
Tamam.
Evet anam babam, şimdi ne? Elektromanyetik kuvvet. Durgun yüklerin çevresinde elektrik alanı oluşur. Bunu biliyoruz. Ve durgun yükler yalnızca elektrostatik etkileşimlerde bulunur. Yani kardeşim durgun yüklerin etrafında elektrik alan oluşur ve birbirlerine bir kuvvet uygularlar. Hareketli yüklerin çevresinde manyetik alan da oluşur. on birinci sınıfta gördük. Üzerinden akım geçen telin, değil mi? Etrafında manyetik alan oluşur. Şimdi dünyanın içerisinde varsayılan, değil mi? Bir manyetik alan var. Bir mıknatıs var. Şimdi burada bize kuzey-güney kutuplarından bir örnek verilmiş.
Bir şey soracağım.
Aurora.
Niye biz bu kutup ışıklarını sadece belirli yerlerden görebiliyoruz?
Heh, şimdi onun hemen söylüyorum. Şimdi kardeşim bizim dünyanın bir manyetik alanı var değil mi?
Evet.
İşte bu güneşten gelen atom altı parçacıkları kutuplara doğru gönderiyor.
Bu etrafında zırh gibi bir manyetik alan oluşturuyor. Ve bu gelen parçacıkları saptırıyor. Yoksa bu parçacıklar atmosfere direkt girse bizim çok fazla hayati tehlikelerimiz, yani çok ciddi bir şekilde dünyadaki her şeyi etkileyecek. Tabii olumsuz.
E o zaman burada kimse yaşayamıyor mu?
Ee, işte kutuplarda tam yaşıyor da ama işte direkt girmiyor.
Yaşıyorlar.
Mesela diyelim bak atmosferi böyle yalayarak giriyor.
Ha.
Atmosferi yalayarak girdiği zaman buradaki gazları uyarıyor. Bunu işte on ikinci sınıf atom fiziğinde göreceğiz. Buradaki gazlar uyarılınca atomda böyle enerji seviyeleri var. Diyelim ki ne yaptı? Buraya uyarıldı. Ha, N eşittir diyelim üçten ikiye geldiğinde görünür bölgede ışıma yapacak ve bir foton yayınlayacak. İşte bu da yayınlanan fotonlar, ışınlar bu şekilde değişik dalga boylarında görülebiliyor kardeşim.
Hı. Evet.
Evet, elektromanyetik kuvvetinin menzilinin sonsuz olduğunu söyledik. Tabi sonsuz da arkadaşlar ne yapacaktır? Sıfıra doğru gidecektir. Çünkü bunların birbirine uyguladığı kuvvet F eşittir K, Q bir, Q iki bölü neydi? D kare.
Evet.
Bak çekim kuvvetinde de D kare var.
Evet.
Yani bunlar ters kare kuvvet kanunu. Mıknatıslar da birbirinin uzaklığın karesiyle. Mesela düşün bu on katına çıktığında yüzde birine iner. yüz katına çıktığında on binde birine iner.
Hı.
bin katına çıktığında milyonda birine iner. Yani ne yapıyor?
Mesafe arttıkça şey düşüyor.
Çok hızlı bir şekilde sıfıra doğru gidiyor.
Evet.
Evet. Zayıf nükleer kuvvet kardeşim nedir? Zayıf nükleer kuvvet çekirdekteki proton, nötronların birbirine dönüşmesi sırasında, bu kararsız çekirdeklerin efendime söyleyeyim dönüşmesi sırasında açığa çıkan beta ışımasından sorumludur. Pek çok parçacık ve atom çekirdeğinin kararsız olmasından sorumlu. Eğer işte bu zayıf nükleer kuvvet kardeşim daha küçükse ne yapıyor? Parçalanıyor. Bu kuvvet atom çekirdeği boyutlarında etkilidir. Güçlü nükleer kuvvette, yani atom çekirdeği boyutlarında ne? Kısa menzilli diyoruz işte. Kısa menzil. Güzel. Güçlü nükleer kuvvet de güzel kardeşim atom çekirdeğindeki nötronların ve pozitron, poz, e, pozitif yüklü protonların bir arada kalmasını sağlıyor. Proton, nötron, proton, nötron. Evet. Bunları bir arada tutan kuvveti de ne diyoruz? Yeğin kuvvet diyoruz. Evet. Temel kuvvetlerin en şiddetlisidir. Yani yaklaşık olarak güçlü nükleer kuvvet kütle çekim kuvvetinin on üzeri kırk katıdır. Bu ne demek biliyor musun? Yani on üzeri kırk sen Hazreti Adem'den bugüne kadar saysan sayamazsın yani.
E bunun menzili kısa değil miydi?
Evet.
E nasıl?
Şiddet olarak.
Hmm.
Yani çok kısa bir alanda çok büyük bir kuvvet. İşte atom bombasını düşün.
Hmm.
Yani
Anladım.
Evet, şimdi anam babam Newton hareket yasalarına geldik. Newton'un kardeşim iki tane e, şey, üç tane hareket yasası var. Eylemsizlik yasası, temel yasa F eşittir M A, bir de ne? Etki, tepki.
Peki.
Evet, eylemsizlik ne kardeşim? Cisimlerin durumunu koruma isteği. Cisimlerin yani hareketsizse hareketli olmak istiyor. Hareketliyse hareketini koruma isteğine eylemsizlik diyoruz. Örneğin frene bastığında arabadasın, aniden öne doğru gidiyorsun değil mi?
Hı hı.
Niye? Çünkü sen o hızla gitmek istiyorsun. Ya da aniden gaza bastığında arkaya doğru gidiyorsun. Niye? Çünkü sen o hızla gitmek istiyorsun. Araba hızlandı, sen gitmek istemiyorsun. Ama arkaya dayandın, arkada etki tepki ne yaptı? Arabanın koltuğu seni ileri doğru itti. Eğer arabanın koltuğu olmasa ne olur?
Evet.
Sen arabadan geriye doğru gidersin.
Uç çekeriz.
Heh. Evet. Veya işte araba virajı alıyor değil mi? Bir bakıyoruz ki eğer hızlı bir viraj aldığında biz böyle virajın dışına doğru gidiyoruz.
Evet.
Sonra arabanın sağ tarafı, işte sağ ya da sol neyse kenarına, o kapısına dayanıyoruz. O bizi ne yapıyor? İçeri doğru itiyor. Arabayı içeri doğru iten ne bu durumda? Lastiklerle yer arasındaki sürtünme kuvveti. İşte bunlara merkezcil kuvvet diyoruz. İşte bir cismin arkadaşlar hareket durumunu koruma isteğidir. İki durum söz konusu. Ne? Ne zaman? Cisme etkiyen kuvvetlerin bileşkesi sıfırsa. Bu önemli. Bir cisme etki eden net kuvvet sıfır ise iki durum. Duruyor mu? O zaman durmaya devam eder.
Sabit hızlı.
Bir hızı var mı? O zaman düzgün doğrusal. Evet, sabit hız demek düzgün doğrusal hareket demektir. Bunu unutmayalım. Mesela çember üzerinde sen düzgün doğrusal hareket yapamazsın.
Evet.
Çünkü bak bunun yönü değişiyor.
Evet.
Şimdi çember üzerinde süratin sabit olabilir ama hızın sabit değil. Niye? Çünkü sürat alınan yol bölü zaman. Evet, diyelim ki arabanın sen süratini otuza aldın. otuz kilometre bölü saat dönüyorsun. Ama yönün değişiyor. Yön değiştiği için hız değişir.
Değişir.
Evet. Şimdi anam babam ikinci durum. Cisim hareket halinde ise hareketini sabit hızla sürdürür. Evet. Bu iki durumda da cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Zaten bunu söyledik. Eylemsiz kuvveti diye bir kuvvet yoktur. Bu uydurma bir kuvvettir. Efendime söyleyeyim, bu nedenle serbest cisim diyagramında gösterilmez. Fizikçiler buna sanki kuvvet veya efendime söyleyeyim yalancı kuvvet de diyebiliyor. Diyelim ki kardeşim sen şurada a böyle duruyorsun, aniden hızlanmaya başladın değil mi? A ivmesiyle ve bu sarkaç şu duruma geldi mi?
Hı hı.
Sanki bunu bu tarafa doğru iten bir şey var değil mi?
Evet.
Halbuki öyle bir şey yok. Bu işte araba ileri gittiği için bu geride kaldı. Hareket durumunu korumak istedi.
Hmm.
Ama fizikçiler bunu işte burada bir eylemsizlik kuvveti aşağı doğru M G. Buradaki arkadaşın dediği gibi aslında böyle bir şey yok. Bu ipteki gerilme ile bak şu aşağı doğru M G'nin bileşkesi işte bak bu cisme etki eden net kuvvettir. Budur.
Tamam.
Evet. Dolayısıyla burada sadece neyi göstereceksin? Aşağı doğru M G'yi, bir de şu ipteki T gerilme kuvvetini. Serbest cisim diyagramında işte şu yok. Böyle bir kuvvet yok. Buna eylemsizlik kuvveti deniyor ama böyle bir kuvvet yok. Evet, şimdi araç hareketsiz değil mi?
Evet.
Aşağı doğru M G ya da sabit hızla. Mesela diyelim ki biz burada tekerlekleri görmüyorsak bu araç sabit hızla da hareket ediyor olabilir.
Duruyordu.
Duruyor da olabilir. Evet. Şimdi eğer bu araç sağa doğru A ivmesiyle hızlanıyor ya da sola doğru yavaşlıyor da olabilir.
Hı hı.
Mesela ivme sağa doğru ise ya sağa doğru hızlanıyorsundur ya da sola doğru yavaşlıyor da olabilirsin.
Yavaş.
Bak, yavaşlarken aynı yönde değil mi?
Evet.
Yavaşlarken arabanın önüne doğru, hızlanırken arabanın arkasına doğru.
Evet.
Heh. İşte biraz önce de çizdim sevgili arkadaşlar. Aşağı doğru M G, şu yaydaki kuvvet F yay. Bu ikisinin bileşkesi anam babam. İşte burada cisme etki eden net kuvvet budur. M A. A bu aracın ivmesidir. Çünkü bu aracın ivmesiyle gidiyor. M de bu vatandaşın kütlesidir. Ya da anam babam bu araç bak sağa doğru yavaşlıyorsa ivmemiz sola doğrudur. Her zaman ivmeye zıt yönlü bunun hareketi var. Aslında işte biz hani böyle hayali kuvvet olarak eylemsizlik kuvveti her zaman cismin hareketine zıt yöndedir. Ama bu kuvvet arkadaşlar burada sorarlarsa işte serbest cisim diyagramı orada öyle bir kuvvet yok, bilginiz olsun. M A, M A işte bu da ipteki ya da yaydaki kuvvet F yay, bu ikisinin bileşkesi de bu arkadaşlar. Evet. Evet anam babam bu ne diyor? Bir cisme etkiden net kuvvet sıfır ise cisimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur?
Net kuvvet sıfır ise cisim evet dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. İvmeli hareket yapmaz. İvmeli hareket olması için net kuvvetin sıfırdan farklı olması gerek. Çünkü F net eşittir M A. Kuvvet sıfırsa ivme de sıfır. Düzgün doğrusal hareket yapabilir. Evet. Ya duruyordur ya da düzgün doğrusal hareket yapıyordur. Yani cevabımız bir ve üç.
Bir ve üç.
Evet. Şimdi anlattıklarımızı burada bir tekrar etmiş olacağız bu soruda. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın tavanına asılı olan M kütleli cisim şekildeki gibi araca göre konumu değişmiyor. Bu şekilde. Evet. Şimdi ne diyor? Araç artıya yönünde hızlanacak. Şimdi nedir kardeşim? Yavaşladığı zaman değil mi? Hareketle aynı yönde ya sola doğru yavaşlıyor ya sağa doğru, sağ taraf artı hızlanıyor.
Hızlanıyor.
Bu tarafta eksi. Evet. Araç artı yönde hızlanma. Evet. Hızlanırken araca zıt yönde ya da yavaşlama.
Evet.
Araç sabit hızla hareket edemez.
Hayır.
Evet. Evet. Dinamiğin temel yasası F eşittir M A, her derde deva. Değil mi kardeşim? Şimdi Newton amcamız ne yapmış sevgili arkadaşlar? Bir cismin hareketini incelemiş diye hayal ediyorum. Yani ben biraz hayali severim fizikten. Şimdi mesela diyelim ki Newton amcamız önce bir F kuvveti uyguladı aynı cisme. Sonra iki F kuvveti uyguladı. Sonra üç F kuvveti uyguladı. Ve aynı tez sürede bunların aldığı yolu metreyle ölçebilir değil mi? Metre var yani. O zamanlar oho gelişmiş. Epey şeyler var. Newton amcamız öyle boş adam değil. Arkadaşlar üniversiteler var vesaireler var. bin yedi yüzlü yıllar. Yani o kadar geri değil. Evet. Ne oluyor kardeşim? Aldığı yol x, aldığı yol iki x, aldığı yol üç x. E biz mekanikten şunu biliyoruz hareket konusundan. X eşittir bir bölü iki A T kare değil mi? T aynı, bir bölü iki de aynı. O zaman x ile A doğru orantılı. E o zaman kardeşim x yolunu aldığında ivmesi ise iki x, iki A, üç x, üç A. E o zaman bak F kuvvetini uyguladığında A, iki F, iki A, üç F, üç A. Orantılı mı? Orantılı değil mi?
Orantılı.
O halde bizim uyguladığımız net kuvvetin kazandığı ivmeye oranı ne oldu?
Bir.
Anam babam sabit oldu değil mi? Evet. Bu sabit orana da atalarımız ne demiş? Cismin kütlesi veya eylemsi kütlesi. Bak üçler sadeleşir, ikiler sadeleşir. Kısaca anam babam burayı bir temizleyeyim. Yani sonuç olarak F bölü A sabit. Bu sabit değere de kütle diyoruz. İçini dışını çarparsak F eşittir M A, her derde deva geliyor.
Zaten F bölü A eşittir M geliyor.
Heh, aynen.
Ha burada arkadaşlar biraz daha ayrıntılı. Tabi bu F eşittir M A böyle hani herkesin hiç fizikle ilgisi olmayanların bile dilinde olan bir şey. Biz biraz daha net konuşacak olursak cisme etkiden net kuvvet F net eşittir M A. Burada söylemiştik ivme ile kuvvet vektörel, kütle skaler. Unutmayın. Demek ki kuvvet eşittir kütle çarpı ivme. Bunların ne olduğunu bilmemiz lazım. İşte Newton amcamız veya bu ne ya? Bura ne yapmış? Biraz önce benim yaptığım gibi kuvvetle ivmeyi bir grafiğe çizmişse arkadaşlar bu şekilde tanjant alfa net kuvvet bölü ivme bize neyi verecek? Kütleyi verecek. Şimdi şöyle biraz bir birimlere bakalım. F eşittir M A. Kuvvetin birimi neydi? Newton.
Newton.
Bunun birimi neydi? Kilogram. O halde ivmeyi çekersek Newton bölü kilogram alabiliriz. Eğim.
Evet.
Evet. Tabi güzel kardeşim, ivmemiz aynı zamanda hız değişimi değil mi? Metre bölü saniye bölü saniye neydi? Metre bölü saniye kare. E aynı zamanda Newton bölü kilogram da buna eşit. Yani ivme birimi olarak metre bölü saniye kare de kullanabilirsin. Newton bölü kilogram da kullanabilirsin. Evet anam babam, bu ne diyor? Yatay düzlemde bulunan K, L ve N cisimlerine uygulanan net kuvvet ile cisimlerin kazandıkları ivme arasındaki kuvvet ivme grafiği şekilde verilmiştir. Peki. K, L, N cisimlerinin kütleleri.
Ve M bölü A'dan buluyoruz işte.
Evet. Şimdi F eşittir M A değil mi?
Hı hı.
Buradan M'i çekecek olursam F bölü A.
F bölü A pardon.
iki bölü birden iki.
iki.
iki bölü ikiden bir.
bir.
F bölü iki A'dan bir bölü ikiden bir bölü iki. Zaten bak eğim. Eğim artıyor değil mi?
Evet.
Eğim kütleyi verecek.
Evet.
K'nın eğimi en büyük. O zaman M K büyüktür, M L büyüktür, M N. Zaten şurada da görürsün. iki F bölü A, iki, iki bölü iki, bir ya da buradan da bakabilirsin.
Tamam.
A bu böyle şuralardan kestiği yerden.
K, L, N.
Evet anam babam, bu ne diyor? Yatay ve sürtünme düzlemde bulunan iki kilogram kütleli cisme F bir F iki kuvveti şekilde gibi uygulanıyor. Buna göre cismin kazanacağı ivmenin büyüklüğü kaç Newton bölü kilogramdır? Şimdi bu ne? iki kilogram mı?
Evet.
Bak şu kuvvet, iki Newton'luk kuvvet cismi hareket ettirir mi?
Ettirmez.
Ettirmez değil mi? Yani o ne? Yüzeyin tepkisiyle dengelenir.
E buna bir etki eder mi?
Tabii bu çekiyor. Hareket yönü bu zaten.
Hayır, bu iki kilogram Newton buna etki eder mi?
Hayır. Yani bunun harekete bir etkisi yok kısaca.
Hmm, tamam.
Bir de zaten hani sürtünme olsaydı sürtünme kuvvetini arttırırdı. Ama şu anda zaten sürtünmesiz.
Tamam.
Hiçbir etkisi yok. Harekete dik olan kuvvet sürtünmesizse hiçbir etkisi yok. Biz ne diyeceğiz anam babam? F net eşittir M A.
Evet.
Birden fazla kütle olsaydı toplam kütleyi alırdım. Diyelim iki, üç, şuraya bir şey daha bağlamış olabilirdi.
Tamam. on, iki, beş.
Heh. on eşittir iki çarpı A, A eşittir beş. Bu kadar. Evet anam babam, bu ne diyor? Yatay ve sürtünmesiz düzlemde şekil ve şekildeki gibi birbirine yapıştırılan K L cisimlerine sırasıyla F ve iki F büyüklüğünde kuvvet uygulanıyor. Evet. İvmelerinin büyüklüğü. Şimdi güzel kardeşim, yani burada cisimler böyle durmuş ya da böyle durmuş. Hiçbir önemi yok. Yine F eşittir M çarpı A diyeceğiz. iki F eşittir M çarpı örneğin A üssü diyelim.
Hı hı.
E buradan A'yı çektik F bölü M. Buradan A üssünü çektik iki F bölü M. Ya da taraf tarafa bölelim. Bak iki F eşittir M çarpı A üssü. Ha, bunları da sadeleştirelim. Böyle bir sorularda böyle taraf tarafa bölebilirsin. E buradan A üssünü çekecek olursam burası bir. A üssü çarpı bir A üssü eşittir iki çarpı A iki A.
E, bunun ikisini bir almalı değil miydik?
Şimdi bunun ikisi zaten bunun ikisi de burada aynı. Bunun ikisi de birlikte hareket ediyor. Bunun ikisi de birlikte hareket ediyor.
Evet.
Yani fark eden bir durum yok. Ama buna etki eden kuvvet F. F eşittir M çarpı A. Buna etki eden kuvvet iki F.
iki F eşittir M çarpı.
He, A üssü ama. Yani o cinsten soruyor.
Ha, e, farklı evet.
Diyor şekilde giden cisimlerin ivmesinin büyüklüğü nedir? Bak dikkat edersen sadece kuvvet iki katına çıkmış değil mi?
Evet.
Yani cisimlerin böyle durması ya da böyle durmasının bir etkisi yok. Bir anlamı yok.
Yok. E, bir, bir bölü iki mi? iki mi?
iki. Bak taraf tarafa bölüyorum. A üssünü çekiyorum. A üssü eşittir iki A. Bak bir kere.